Kendini acındırma. Sorunlarımızla dostlarımızı acındırmak, kendimize "ah zavallı" dedirtmek gibi kendimi kaptırmamaya çalıştığım çocukça anlamsız bir duygumuz vardır. Başımıza gelenleri abartır, neredeyse karşımızdakini de ağlatmayı isteriz. Çevremizdeki diğer insanları kendi sorunlarını çözmeye çalışırken soğukkanlı gördüğümüzde takdir ederiz. Ama aynı soğukkanlılığı bizim dertlerimize karşı gösterdiler mi kırılırız, kızarız. Sorunlarımızı anlamaları bize yetmez. Onların da yakınmalarını isteriz. Oysa insan sevincini büyüterek, üzüntülerini el verdiğince kısaltarak anlatmalı. Kendini olmayacak durumlarda gereksizce acındıran bir insan gerçekten dertli olunca acınmamayı hak eder. Durmadan sızlanan kimse sızlanamaz olur. Kendini canlıyken ölü gösteren, ölüyken canlı görebilir herkes. Öyle insanlar gördüm ki eş dost kendilerini sağlıklı, keyifli görecek diye ödleri kopar. İyileştikleri düşünülmesin diye gülmezler. Kahkahalarını tutar, somurturlardı. Sağlıklı olmak kimse de onlara karşı acıma duygusu oluşturmadığı için nefret ettikleri bir şey olurdu. İşin en garip yanı bu gördüğüm kimseler kadın da değildi.